Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarımı kontrol edeceğiz. Daha e, yeni bu sabah matematik sınavı yaptık. doksan yedi aldım. İnternet bağlantısını kontrol edin diyor. Neyse, geçtik. Şimdi not bilgilerine girdik. Dördüncü sınıfım. Daha küçüğüm tabi. Beden eğitimi oyun yüz. Din kültürü ve ahlak bilgisi yüz. Fen bilimleri doksan. Birinci sınav seksen dört, ikinci sınav doksan altı. Ort-, yani ortası doksan. Ondan demiş. Görsel sanatlar doksan sekiz koymuş hoca. iki puanımı nereden kırdı ben, ben de bilmiyorum. İnsan hakları seksen sekiz. Matematik doksan sekiz buçuk. Daha yeni yaptık, doksan yedi aldım. Müzik doksan beş. Sosyal seksen altı. Trafik seksen beş. Türkçe doksan beş. Yabancı dil doksan yedi buçuk. Ortalama düşmüş ya. Düş, niye düştü? Düşmemesi lazımdı. Arkadaşlar e, matematik sınavı yapmadan önce bu doksan dört buçuktu. Düşmüş. doksan sekiz buçuğa. Ortalaması doksan sekiz buçuk, yani yüz altı alırsam zaten illa düşecek. doksan yedi almışım, yine düştü. Ee, böyle ikinci dönem daha girmedik. Devamsızlık bilgilerine bakalım. Sıfır gün. Ders programı böyle. Sınav tarihlerine bakacağım. on bir Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba matematik. Bugün de o. Trafik güvenliği. Ay, yarın trafik var. Trafik düşüktü değil mi ya? Of, trafiğim düşüktü benim, seksen beş. Bilmiyorum. Ne kadar olacak bilmiyorum. Tarihe göre. Oh. Tamam. Ee, aa, yarın da Türkçe var. O yarın Türkçe ile trafik var. Trafiği gördüm de insan hakları var. İki gün sonra. Ben bittim ya. on bir Ocak.
Neyse. Böyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz diyeceğim. Yıl, yıl sonu notları çıkmadı. Böyle yazılı ortalamaları. Böyle yazılı ortalamaları da. Evet. Görsel sanatlar yüksek. Ya müzik nasıl düşük ya? Şube ortalaması doksan sekiz ne ya? Ortalama doksan sekiz, sınıfın ortalaması doksan sekiz. Yuh. Sosyal ikisi de yüksek. <laughs> Birinci sınav notunu bir puanla yüksek almış. Trafik güvenliği yüksek. Türkçe yüksek. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.